Herkese merhabalar. Ee, Bugün haftanın ilk gününde global piyasalarda Doğan Bey'leyiz. Nasılsınız Doğan Bey?
İyiyim, sağ ol, seni sormalı.
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, dilerseniz yavaştan başlayalım.
Hı hı.
Ee, Cuma günü biliyorsunuz önemli takip ettiğimiz tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Ee, beklentinin de oldukça e, yukarısında açıklandı veri. Ee, o veri sonrası aslında gün içerisinde de volatilite oldukça hakimdi. Ee, daha sonrasında Cuma günü hafif yükseliş gördük ama sonrasında yine endekslerde genelde bir ekside kapattık. Ee, onun dışında
Haftanın haftanın genelini negatif bölgede kapattık diyebiliriz.
evet, evet, genel olarak ekside kapattık. Ee, onun dışında ek olarak faizlerde artışlar e, seyrediyor. Onu e, gördük. I S M verileri gelmişti. Ee, onun da aslında beklentiden oldukça altında geldi, kötü geldi.
I S M verileri beklentinin oldukça altındaydı. Kötü geldi, evet.
Ee, bu da biraz etki etti diyebilir miyiz? Dilerseniz bir yavaştan bakalım e, endekslere de.
Evet, e, grafiğe verebilirsek.
Hı hı.
Bugün aslında şeyden başlamak istiyorum. Hafta sonunda e, Boeing e, konuşuldu.
Evet, konuşulmuştu.
Orada orada bir uçağın e, gövde panelinin kopmasının ardından e, bazı yedi yüz otuz yedi tipi uçakların uçuşuna geçici olarak e, ara verildi.
Ara verildi, evet.
E, bugün hem Boeing'de hem de diğer havacılık hisselerinde
Diğer havacılık da etkilendi tabii bunlardan.
geri çekilme var. E, Boeing hisselerinin e, grafiğine bakarsak genelde e, Ağustos ayından bu yana on günlük hareketli ortalamasına göre hareket eden bir ürün.
Hı hı.
Özellikle e, Kasım ayından bu yana güzel bir rallisi vardı.
Hı hı.
Ancak yılın ilk günlerinden bu yana biraz satıcılıydı ve e, bu kaza şey haberinden sonra, bu e, gövde panelinin kopma haberinden sonra iki yüz kırk dokuz kapanan hisse seans öncesinde iki yüz yirmi sekiz iki yüz yirmi dokuzlarda yirmi dolarlık bir düşüş var.
Geri çekilmeler gördük.
Seans öncesi işlemlerde yüzde sekiz gerileme var. E, bu gerileme dolayısıyla hatta Dow Jones endeksi diğer endekslerden daha fazla gerilemiş durumda. Dikkat ettiysen daha önceki zamanlarda e, defansif hisselerinden kaynaklı olarak Dow Jones daha az geriliyordu.
Evet.
Nasdaq ve S and P daha mesela düştüğü zaman daha kötü oluyordu.
Daha çok etkileniyordu.
Şimdi bugün Dow Jones'ta eksi yüzde sıfır nokta kırk beş gerileme var ama diğer endeksler <clears throat> pardon biraz kafa kafaya. Boeing grafiğine geri dönecek olursak burada, e, son yükselişinin yüzde kaçına denk geliyor bir bakalım.
Son yükselişinin yüzde otuz sekizi ile yüzde ellisi arasında. Buradaki destek seviyesi ne olabilir? iki yüz yirmi iki, direnç seviyesi ne olabilir? iki yüz otuz üç gibi.
iki yüz otuz iki.
Dolayısıyla eğer piyasa açılışı iki yüz yirmi dokuz gibi olursa Boeing'in fiyat aralığı iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç gibi olur. iki yüz otuz üç üzerinde biraz daha olumlu fiyatlar.
Hı hı.
Benim konuştuğum kişiler genelde şöyle bakıyor. Çok daha düşmeye devam ederse, yani oversold, aşırı satıma gelirse e, alım düşünülebilir diye.
Hı hı.
Belki burada yüz günlük hareketli ortalamayı piyasa e, çoğu zaman bir pivot olarak kullanmış. yüz günlük hareketli ortalama iki yüz on beşte.
iki yüz on.
Eğer piyasa olur da e, çok sert bir şekilde satarsa, iki yüz on beşe falan gelirse belki değerlendirilebilir. E, yoksa e, biraz izlemek lazım. Bakalım piyasa bunu kaç günde hazmedecek. E, eğer piyasa çok kötü olmazsa bir şekilde bir yerden toparlanması olur tabii ki.
Hı hı. Evet.
O yüzden biraz bakmak lazım. Onun e, etkilediği Dow endeksine de gelirsek, Dow Jones endeksinde on günlük hareketli ortalama aşağı kırıldı. otuz yedi bin dört yüzlerden geçen bir yatay destek var. Şöyle yapalım. otuz yedi bin dört yüz, otuz yedi bin dört yüz elli gibi.
Hı hı.
Burası kırılırsa ikili tepe olacak. Dolayısıyla dikkat edilmesi gerekiyor. on günlük hareketli ortalama otuz yedi bin sekiz yüzlerde, otuz yedi bin sekiz yüz otuz sekiz kırk gibi seviyelerde. Dolayısıyla buralara dikkat edilmesi gerekir. Eski zirvesi olan otuz sekiz binler aşılmadığı sürece yatırımcılar burada hep temkinli kalacaklar. Neden?
Evet.
Çünkü on günlük hareketli ortalamaya geri sekse bile buradan aşağı giderse bir omuz başı omuz oluşacağından düşüşler derinleşebilir.
Tekrar derinleşebilir.
Zaten S and P ve Nasdaq'ta daha kayda değer düşüşler oldu.
Hı hı.
Dow Jones da piyasayı yakalayacaksa daha hızlı gerileme de söz konusu olabilir tabii ki. Dow Jones'un şu ana kadar kuvvetli kalması faize duyarlı sektörlerden Dow Jones'taki defansif sektörlere doğru geçişin olmasından kaynaklı. Yani fonlarda bile işlem yaparken biz görüyoruz. Önce teknoloji hisseleri satacaksa teknoloji hisselerini satıyorlar.
Evet.
Sigorta, işte sağlık falan gibi.
S and P beş yüzde de aslında geçtiğimiz haftada en çok satış gelen teknoloji hisselerindeydi.
Evet, orada S and P beş yüz Nasdaq'ta eğer şey yapacaklarsa, satış yapacaklarsa bile daha az yüzdeyle e, satış yapıyorlar e, defansif şirketlerde.
Hı hı.
Dolayısıyla e, burada en azından bir on günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkması beklenebilir. Dow'da çıktıktan sonra yani e, belki yeni alım pozisyonları düşünebilir. Aksi takdirde e, otuz yedi bin dört yüzler aşağısındaki kapanışlarda satış pozisyonları düşünülebilir burada. S and P beş yüz'e de bakalım. S and P beş yüz e, ikili tepe şeklinde e, devam ediyor. Buradan yükseliş gelse dahi ben şöyle olur diye düşünüyorum. Yani olumlu senaryoyu e, düşünelim.
Hı hı.
Burada yirmi beş günlük hareketli ortalamayı henüz kırmadı. yirmi beş günlük üstel hareketli ortalamayı henüz kırmadı. Olumlu senaryoda bir kanal yaparak yükselebilir. Ama dört bin sekiz yüzlere geldikten sonra piyasanın bir karar vermesi gerekir. Çünkü dört bin sekiz yüzleri aşmazsa kanal yaparak aşağıda gerileyebilir ya da kırdığı zaman yukarı yönlü bir ya da daha biraz daha yavaş bir şekilde yukarı yönlü bir hareket de olabilir.
Yukarıda
Şöyle yapayım. Belki daha yavaş bir şekilde yukarı doğru bir yönlenme de olabilir. Dolayısıyla takip edilmesi lazım. yirmi beş günlük üstel hareketli ortalama şu anda dört bin yedi yüz yirmi yedi yirmi sekiz gibi seviyelerden geçiyor. Piyasa bunun, bunun üzerinde tutunmaya çalışıyor. Aşağıda kanal desteği dört bin altı yüz, e, trend alçalan trend desteği dört bin, e, şöyle bakalım dört bin altı yüz doksan beş, dört bin yedi yüz gibi.
dört bin altı yüz doksan.
Sekse bile dört bin sekiz yüzlere doğru bir kanal yapmaya çalışacak.
Hı hı.
Burada tabii ki bir ikili tepe oldu ve bu ikili tepenin boyun çizgisi dört bin yedi yüz ellilerden geçiyordu. Bunun aşağısında kapanışları yapması her zaman teknik analiz açısından olumsuzdur. Dolayısıyla piyasa dört bin yedi yüz ellinin aşağısında ne kadar kalıyorsa buna olumsuz bakar. Yükselişte de kanal olacak mı diye gözünde, göz önünde bulundurur. Bir de istiyorsan Nasdaq bakalım.
Hı hı.
Nasdaq'ta yirmi beş günlük ortalamanın altındayız.
Hı hı.
E, Aynı zamanda son yükselişin yüzde yirmi üç nokta altısı ilk Fibonacci seviyesinin de altındayız. Zaten ikili tepe yapmıştık. Dolayısıyla burada piyasa özellikle on altı bin beş yüzün aşağısında çok da fazla alış yapası gelmiyor. Piyasa, piyasa biraz şey bekliyor, biraz katalizör, yeni bir haber gelecek mi, yeni bir veri gelecek mi, bakış açımızı değiştirecek bir şey olacak mı diye bekliyor. Bu gelene kadar on altı bin beş yüzü direnç yapıyor gibi.
Temkinli. Evet, haklısınız. on yıllık faizlere bakalım dilerseniz.
Hı hı.
Ee, A B D'de on yıllıklar bugün hafif eksideydi. Ee, Cuma günü aslında dört nokta onları test etmişti. Ee, veriden sonra da etkilen, etkilenmişti. Ee, benzer şekilde Fed'in Mart'taki faiz indirimleri de bu ihtimal üzerinde biraz daha ertelenmiş gibi görüyor. Ne diyorsunuz o konuda da?
dört on, dikkat ettiysen dört on geçmişteki bazı önemli diplerin e, geçtiği bir seviye. Aynı zamanda da bir Fibonacci seviyesi.
Evet.
Orası te- test edildikten sonra biraz piyasa rahatladı.
Hı hı.
E, yirmi beş günlük ortalaması zaten e, düşüşlerde de yükselişlerde de piyasanın önemsediği e, yirmi beş günlük ortalaması dört sıfır dört dört sıfır beş gibi. Cuma günü aşamadık burayı.
Evet, evet.
Bugün aşar mıyız diye bakacağız. Aslında burada piyasa dört on bir, dört on iki bunun üzerinde kapatırsa daha yukarıları fiyatlayabilir mi? Evet. Yani şöyle bir ok çizilebilir.
Hı hı.
Tabii geçmişteki bu e, önemli bir trend çizgisi vardı. Belki piyasa önce ufak bir şekilde dört yirmileri hedefler. dört yirmileri aşıyorsa da dört otuz bir, dört otuz ikileri bu şekilde hedefleyebilir.
Test edebilir.
Önemli olan dört on bir, dört on iki üzerinde bir kapanış yapılacak mı?
Evet. Orada bir kalıcılık sağlayabilecek mi?
Aslında piyasa, e, piyasa aslında şu tarz bir harekete de olumsuz bakmayacaktır açıkçası. Yeter ki dipler yükselsin.
Hı hı.
Ama piyasa çok daha önceden de biz bahsettik yayınlarımızda çok olumlu fiyatladı. Yani e, Fed'in faiz indirim beklentilerini neredeyse her toplantıda bir tane indirecek şekilde fiyatladı.
Hı hı.
Şimdi e, onun bunun bu şekilde olmayacağına yönelik beklentiler artıyor.
Hı hı.
Fed Watch verilerine bakarsak burada Mart ayındaki e, faiz indirim beklentisi neredeyse piyasanın tamamı böyle beklerken şimdi yüzde altmışa inmiş durumda.
Evet.
Dolayısıyla şu e, faizlerin sabit kalacağına yönelik beklentiler de artıyor.
Daha çok artıyor, evet.
Bunun bu şekilde olması, faizlerin yükseliyor olması değerli metallere ve endekslere baskıda bulunuyor.
O taraftan evet baskı görebiliyoruz. Ee, birazdan geçeceğiz zaten altın ve gümüş tarafına da.
Hı hı.
Ee, ekonomik takvime bir bakalım isterseniz. Aslında çok önemli bir veri bulunmuyor ama e, bugün Atlanta Fed Başkanı'nın bir konuşması e, takip edilecekmiş.
Hı hı.
E, Fed kararlarında oy hakkı bulunduğu için belki önemli bir e, açıklama gelebilir o taraftan da.
Tabii ön planda tutulacak. Asıl Perşembe günü enflasyon verileri olacak.
Perşembe günü de enflasyon verisi var.
E, enflasyon verileri e, piyasayı derinden etkiler tabii ki.
Hı hı.
E, dolayısıyla bugünü geçtikten sonra, Bostic'in konuşmasını geçtikten sonra Perşembe gününe bakıyor olacağız veri tarafında.
Evet. Ee, onun dışında değerli metallere bakabiliriz. Ee, altın, gümüş tarafına bir konuşabiliriz. Ee, şimdi altında sert düşüşleri aslında göre, görüyoruz, yani seyrediyoruz şu anda. Hem A B D dolarının hem de tahvildeki açıklanan veriler bunu birazcık dediğimiz gibi baskıladı. Ee, iki bin otuz iki seviyelerinde seyrediyor galiba şu anda.
İki, yani en son iki bin yirmi seviyelerine kadar indi.
Hı hı.
Spot fiyatlar olarak indi. Belki vadeli fiyat daha yukarıda ama spot fiyatlarda iki bin yirmi seviyelerini şu anda görebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Perşembe günkü veri bunun için hani altında ya da gümüşte bir e, herhangi bir değişiklik ya da bir baskı yaratır mı?
Mesela tabii piyasa algısını etkileyecek bir veridir.
Hı hı.
Eğer mesela bugün düşüş oluyor, e, bu düşüşü ters yönüne çevirebilecek bir veridir. Ondan bahsetmek gerekir. Eğer mesela enflasyon verileri çok e, hafif gelirse, yani enflasyon e, azalıyor şeklinde böyle bir veri oluşursa e, yukarı yönlü fiyatlama olabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Biz zaten altında neden bahsediyorduk? Şimdi on günlük hareketli ortalamanın zaten altındaydık.
Evet.
yirmi beş günlük hareketli ortalamayı koymaya gerek var mı? Yani piyasa üzerine tutunuyor. Aslında çok da yok. Burada e, biz daha önceden hep şeyin dikkatini çektik. Böyle bir yükselen kanalımız var. Kanalın içerisinde hareket ediyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bazen kanalın dışına çıkılıyor ama önemli noktalarda piyasa bu kanalı e, destek ya da direnç olarak kullanıyor. Alt bölgedeki destek noktamız şu anda iki bin beş. iki bin beş seviyesine gelip oradan yükselebiliyorsa şu şekilde bir tur daha yukarı gider mi piyasa fiyatlayabilir. Yani iki bin beş seviyesinden net alımlar gelir.
Evet, fiyatlanabilir.
iki bin beş seviyesi tutmazsa aşağıda e, piyasanın dikkat ettiysen çok önemsediği yüz günlük hareketli ortalama var.
Hı hı.
Yani elli günlük hareketli ortalamaya biz zaten yakınız mesela, dikkat ettiysen şöyle. elli günlük hareketli ortalama da elli günlük hareketli ortalama ve trend çizgisi birbirine çok yakın zaten.
Hı hı. Kimi?
O yüzden şu çizgiyi kaldıralım. Bak. elli günlük üstel hareketli ortalamadan piyasa iki kere tepmişti.
Hı hı.
Bugün de elli günlük üstel hareketli ortalama iki bin on bir iki bin on iki seviyesinde. Dolayısıyla e, iki bin on bir iki bin on iki ve aşağıdaki iki bin beş seviyeleri bu aralıktan piyasa tepebiliyorsa e, altının orta vadeli yükselişinde bu kanalda bir sıkıntı olmayacaktır.
Hı hı.
Tekrar döner ve ne bileyim iki bin yirmi sekiz iki bin otuzu aşar. Sonra tekrar e, güllük gülistanlık olur. Piyasaya alım gelir. Ancak bu iki bin on bir ile iki bin beş arasındaki bölgeyi e, kırarsak, aşağı yönlü kırarsak bu sefer belki yüz günlük hareketli ortalama olan bin dokuz yüz altmış seviyelerine dahi e, geri çekilme olabilir.
Çekilmeler olabilir.
Dolayısıyla piyasadaki yatırımcılar eğer altın için alış düşünüyorlarsa biraz baksınlar, düşüş devam eder ve iki bin on bir ya da iki bin beş seviyesinden yukarı yönlü, yönlü bir dönüş olur da şöyle bir <clears throat> iki bin otuzları falan bir aşabiliyorsak tamam, sıkıntı yok burada, ek alım yapılabilir.
Evet.
Aksi takdirde iki bin beşin altında short nereye kadar? bin dokuz yüz yetmiş beş olabilir, bin dokuz yüz yetmiş beşin altında bin dokuz yüz altmış olabilir.
Altı üstü.
Buralar gündeme gelebilir.
Doğru. Evet. Orada takip etmekte fayda var. iki bin otuz seviyesine en azından kalıcılık sağlayabilecek miyiz diye.
Hı hı.
Ee, onun dışında gümüşte de benzer e, grafiği takip etmiştik aslında bir önceki haftalarda da. Altının biraz öncüsü oldu demiştik. Ee, yirmi üçlerin aşağısında fiyatlamalar mevcut şu anda da o tarafta da.
yirmi iki doksan seviyesindeyiz.
Hı hı.
Biz yirmi üç otuz altıya dikkat çekmiştik. Ve zaten e, yayınımızı dinleyenler için geçmişteki bazı e, diplerin diyelim ki işte altı Ekim olsun, on üç Kasım olsun ve on iki Aralık olsun, bu dipleri birleştiren bir çizgi vardı.
Hı hı.
Bu çizgi de yine yirmi üç otuzlardan otuz beşlerden geçiyordu. Burayı biz üç Ocak'ta kırdıktan sonra artık piyasa hep burayı direnç yaptı. Dolayısıyla yirmi üç otuz altı ile yirmi iki yirmi beş arasındaki bölgedeyiz diyebiliriz. Piyasa burada genelde e, aşağı yönlü bir hareket gelir mi hep sorguluyor.
E, dikkat ettiysen geçmişte güzel bizim bir trend çizgimiz vardı.
Evet.
Burayı kırdıktan sonra ama bir türlü piyasa yine de tutunamadı.
Orayı kırdıktan
Dolayısıyla burada volatil öngörülemez seyir devam ediyor. E, burada kalıcı alışlar için belki biraz daha beklemek lazım. Yani e, belki yirmi dörtleri falan aştıktan sonra tekrar elimiz alışa gitmeli mi? Ya da yirmi iki yirmi beşe gelir, oradan biraz dönmeye çalışır. Belki o zaman.
belki bir alış.
Şu an bulunduğumuz seviyeler yirmi iki doksanlı seviyeleri. Sadece gün içi al sat yapıp hızlıca kârı görünce kapatma gibi değerlendirilebilir aslında.
Hı hı.
Intraday, day trade yapılabilecek seviyeler ancak. Çünkü verimsiz seviyeler bence.
Benim. Evet. E, ham petrol tarafına da bir bakalım dilerseniz. O tarafta da çünkü kayda değer bir geri çekilme izledik.
Hı hı.
E, aşağı yönlü bir gerileme vardı. E, Commerzbank bir e, rapor yayınlamıştı. Oradaki rapordaki açıklamalar da etki etmiş olabilir mi?
Hı hı.
E, gerçi üç dört hafta daha Orta Doğu'da bir gelişmeleri e, takip edebileceğimize dair bir açıklama yapmıştı.
Hı hı, bir rapor var.
Ee, ona dair ekstra bir A B D Enerji Enstitüsü tarafından yayınlanacak raporun e, fiyatlara hani çok fazla bir etkisi de olmayacağına dair bir e, açıklama açıklamayı savunmuşlar ama
Yarın, evet yarın e, A B D Enerji Enstitüsü tarafından bir rapor yayınlanacak.
hı hı,
E, genelde hani aylık yayınlıyorlar raporlarını.
evet,
Ve Orta Doğu'daki gelişmeler varken piyasanın buna çok da fazla kanalize olmayacağını söylüyor.
belirtmiş.
Evet, mantıklı. elli günlük hareketli ortalamanın aşağısındayız. elli günlük üstel hareketli ortalamanın aşağısındayız petrolde.
Hı hı,
Tepeler ve dipler daralıyor. Tam bir bekle gör piyasası. E, şu an bulunduğumuz seviye yetmiş bir seksen üç spot fiyatlarda. Bunun hem e, desteğe ve dirence benzer uzaklıktayız. Burada da gümüşteki gibi verimsiz bir fiyattayız aslında. Yani net kalıcı bir pozisyon almak için verimsiz fiyat. Piyasanın nereye gittiği belli değil. elli günlük hareketli ortalamanın altında konsolide olarak tabii ki baskılanıyor.
hı hı,
Bunu söyleyebiliriz. Dikkat ettiysen şu baskılı seyir hala bitmedi.
evet.
Yani petrolde fiyatların baskılı olduğu seyir bitti diyemeyiz. Kalıcı alışlar için henüz erken. elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde dahi henüz kapanışlar yok ki elli günlük hareketli ortalama yetmiş beş yirmi beşti.
Hı hı,
yetmiş beş yirmi beş, yetmiş altı bu seviyeler aşılır. Piyasa bir yetmiş sekiz elli dener. Ama özellikle yetmiş sekiz ellileri falan aşmadığımız sürece burada kalıcı alışa gitmemek lazım. iki yüz günlük hareketli ortalamalar da e, oraya yakın. E, özellikle iki yüz günlük E M A. O da yetmiş sekiz elliden geçiyor. Dolayısıyla petrolde kalıcı alışlar için yetmiş sekiz elli üzeri düşünülmeli.
hı hı.
Satış pozisyonları için de e, şimdi altmış dokuz yetmişler destek seviyesi.
Alt destek olarak
E, altmış dokuz yetmişlerin kırılması durumunda bir iki dolarlık düşüşler olabilir mi?
hı hı,
Olabilir. Günlük kapanış bazında e, en kötü fiyatlama altmış dokuzlar olmuş.
Geçmişteki fiyatlamalara baktığımız zaman petrolde ne zaman altmış yedi altmış sekize yaklaşılıyorsa piyasa burayı ucuz bulmuş.
Hı hı.
altmış dörde yaklaşıldığı zaman iyice kelepir bulmuş. Piyasa hep buradan alım, evet hep buradan genelde dönüşler olmuş.
Bir geri çevirme.
Ancak bu sefer dönüşler bu kadar kalıcı olamadı. Şuradaki geçmişteki hareketler gibi kalıcı bir e, atak görmedik. Bak en azından geçmişte yine elli günlük ortalamaya çarparak düşerken artık kalıcı bir şekilde birkaç kere üstünde geliyordu.
Tekrar bir yükseliş.
on Temmuz'u, on, işte on bir, on iki Temmuz'u hatırlarsak elli, daha öncesinde elli günlük ortalamayı birkaç kere çarpıyor, sonra yükseliyor.
Hı hı.
En azından böyle bir şey olur mu diye bakmak lazım.
Ondan bir destek almış, evet. Dediğiniz gibi.
Benzer bir hareket var. Mayıs'la e, Temmuz arasında ki hareketine benzer bir hareket. Yine elli günlük hareketli ortalamasına yaklaşık bir şekilde konsolide olması açısından.
Hı hı.
Benzer bir hareket gelir mi yükseliş açısından, buna bakmak lazım. Düşüşlerde de piyasa alıyor. altmış dörtlerin aşağısına düşerse petrolde almak yerine piyasa çok sert geriler mi, buna bakmak lazım. Çünkü altmış dördün aşağısı sanki bir resesyon fiyatlaması gibi olacaktır.
Artık satışların
Ee, genelde piyasa oyuncuları yetmiş ile seksen aralığındaki fiyatları normal kabul ediyorlar.
derinleşebilir. Hı hı.
Ama altmış dördün aşağısındaki fiyatlarda bir anda acaba resesyon geliyor muyu e, konuşuyor oluruz.
Evet. Doğru. Ee, onun dışında ekstra hisse tarafında bahsetmek istediğiniz bir şey var mı? Zaten
Bakabiliriz. Aslında yani birkaç hisseye bakabiliriz. Niye?
Boeing tarafından bahsetmiştik ama.
Çünkü evet, birkaç hissede yüz günlük hareketli ortalamaların aşağısına inilmiş. Bakarsak örnek vermek gerekirse Apple.
Hı hı.
yüz günlük hareketli ortalaması şu anda yüz seksen iki buçuklara yakın.
Evet.
E, ama yüz günlük hareketli ortalamasının aşağısındayız. Yani pivot seviyesi olarak önemli. E, buraya dikkat etmek lazım. Tesla. Tesla'da da yüz günlük hareketli ortalama iki yüz kırk bir buçuklarda geziyor ama seans öncesi işlemlerde iki yüz otuz yedi.
Hı
Daha önce iki yüz, iki yüz günlük hareketli ortalamaya geldiğinde oradan hemen kırsa bile hemen içeri bir tekrar geri dönüş yapmıyorsa sıkıntılı olmuş. O yüzden piyasa burada eğer iki yüz kırk bir buçuğu aşmıyorsa iki yüz kırk bir buçukla iki yüz yirmi beş arasında hareket etmek isteyebilir. Nvidia'ya bakalım. Nvidia'da yüz günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz.
hı. Hı.
Burada bir sıkıntı yok. Yani Nvidia'da bir sıkıntı yok aslında. Hızlı geri çekim oldu tabii ki. Ama dikkat ettiysen hızlı toparladı. Burada, burada herkes şeye bakıyor. Yani beş yüz beş yüz bir aralığını birkaç günlük kapanışla aşabilecek miyiz? E, piyasa buna henüz müsaade etmedi.
Evet.
Niye? Çünkü artık bütün E T F'ler, bütün fonlar, herkes Nvidia almış durumda. Piyasaya satış geldiği zaman şirkete güvense dahi E T F'ler satıyorlar.
Burası çok fazla.
Yani yapacak bir şey yok. E, endeks hissesi olmanın dezavantajı bu. E, fonlar yoğunlukla Emtia tutuyor, şey, e, Nvidia tutuyorlar. Fona satış geldiğinde niye satacak? Nvidia satacak. Oradan dolayı e, piyasaya satış geldiğinde şeyler oluyor.
Direkt olarak etkileniyor.
E, düşüşler oluyor ama hisse kuvvetli durdu. Dolayısıyla burada bakıyor olacağız. dört yüz yetmiş beşin aşağısında kalmadığı sürece bence sıkıntı yok.
Hı hı. Doğru. Ağzınıza sağlık. Ee, o zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim. Ee, teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Ee, yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.